Almancı Çolo kanalından herkese merhaba. Bizler neredeyiz? Bizler Berlin'de Deichmann'dayız. Deichmann'da ayakkabılara bakıyoruz. Şimdi size birkaç tane model gösterip fiyatlarını göstereceğim. Bakalım Türkiye'deki mi, buradaki mi daha uygun? Beraber göreceğiz. Şöyle bu Nike arkadaşlar ama güzel. Fiyatı burada. Şu modelin burada. Aa, Adidas. Fiyatı neymiş? Wie viel kostet das? 70 euro. Fena. Ama yine erkeklerin çok az ayakkabıları var. Yine kadınlar, yine her yer kadınlar için. Gayet güzel. Vallahi bak. Şu çok iyi. Kadın pembe, ışıktan farklı görünüyor ama buradan böyle. Aa bak Puma'nın. Bak bu güzel. Bak bu spor için 10 numara. Bundan almıştım ben. Bu 54 euro. Bak bir tane de siyahı var burada Puma'nın. Fiyatları yazıyor arkadaşlar. Fiyatları görüyorsunuz. Almanya gerçekten güzel. Tabii fiyatları bilmiyorum. Şaka yapıyorum ama Almanya güzel diyorum ama gerçekten güzel. Burada Pumalar var. Almanya hoşları. İlginç. Bakın, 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 bakın fiyatları yazıyor. Model ve fiyatlar yazıyor. Şöyle göstereyim. Yani çok ilginç bir ayakkabı görmedim. Çok güzel bir ayakkabı da bulamadım. Ama nedir? Fiyatları yazıyor. Fiyatlarını göstermek için size göstereyim dedim. Ha bakın. Sale indirimli olan ürünler. Burada. Bak şu iyiymiş. Devasa böyle canavar. Tom Taylor. Tom Taylor. Modeller burada. Yine erkekler hırt. Erkek ayakkabıları pek bir şey etmiyor. Fiyatlar ne burada? 69 euro bu Fila'nın ayakkabıları iyi oluyor da bazen iyi bazıları da kötü oluyor ama bu model güzelmiş. Gerçekten devasa. Bak Grader'in oha ketim var burada. Ket kaç paraymış?
80-90 euro.
159 euro.
Lan 90 euroya.
Ha 159 eurodan 90 euroya düşmüş. Ketin. Oha. Hani 90 euro TL'ye çevirsen ne kadar eder ki?
Bak Jack Wolfskin'in var.
Yani 2700 falan eder.
Çok güzel ürün o da.
2500 falan eder.
Jack'in bu da.
Aa. Bak fiyatı da burada yazıyor.
Bu da 100 Euro'dan 80 euroya düşmüş.
Jack Wallace. Bunu avcılar giyiyor biliyorsun değil mi? Dağa gezdirmek için.
Bayağı outdoor.
Bundan bir tane alsak var ya. Uf. Ama burada dağ mı nereye gideceğiz ki? Abla var.
Güzel. Çok güzel ayakkabılar var burada. Ama bak bu iyiymiş. 89 euro. Ünlü münlü bile. Fena. Ayakkabı cennetindeyiz gençler. Devam ediyoruz. Çocuk ayakkabılarına da bakalım. Şöyle. Numaralar burada. 25-41 numara. Fiyatlar. Aha, ketin. Wow. Çocuk ayakkabıları 60 euro. Ketin. Ne kadar? 1500, 1800 falan ediyor. Ha, hatun panduf. Böyle panduflar seviyor evin içinde. Terlikler, panduflar. Çok tatlı terlikler var, panduflar var. Bunlar bu aralar moda. Wie viel kostet das? 52 euro. Oha, bu 52 euro mu? Şaka gibi. Bu aralar çok moda. Bunlar artık gençler dışarıda giyiyor. Bu plastik insan 52 euro verir mi, o da saçmalık. Vallahi. Evet, hatuna da bir tane bundan aldık. Gerçekten çok güzel. Vallahi. Panduflar iyi. Ha, burada ben anama ayakkabı koyayım. Anama ayakkabı buldum. <laughs> Ama aslında bu ayakkabılar da çok iyi de hatun giymiyor. Bana dert oldu hatunun giyinmemesi. Neyse, anlamıyorlar ki fakirler. Terlikler. 16 euro. 16 euro, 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 euro. İn aşağı 17 euro falan. Çantalar iyi, bakın çantaları göstereyim. Ne diyorlar? Waxstiletto mu diyor kadınlar. Böyle bir şey. Bu tarz, bunun üzerine nasıl ayak basıp yürüyor bu kadınlar? İlginç. Evet. Aha, anama ayakkabı buldum. Vallahi bura anne bölgesi. Anne bölümüne geldik. Mesut, Mesut, Mesut. Anne bölümü, gel gel. Aslında biz ya karılar boş ver, analarımızı alak. Aha. Bak ne güzel anne bölümü.
Abi daha ortopedik şeyler abi.
Bak bak. Bak bak bak. Bak bunlar anne. Ben anama bunlar ana, ben anam. Ah canım anam. Bak bu da annem olur ha. Bak bunun kalıbı geniştir. Kalıbı geniş, bir de çok şık ayakkabılar. Tam annemlik. Bundan sonra hatun sana bir şey almayayım. Anamı alayım. Çık uzaklaş. Ama tabii ucuzdur ama ne yapayım, ben anneme en pahalısını almak isterdim. İlginç, güzel. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi ise çanta bölümündeyiz. Wow, çok ilginç çantalar var.
Aa bak çok iyi vallahi. Çok ilginç çantalar var. Kulağım çınladı. Bakın şu çanta 24 euro. O 20 euro. Bu değişik kot gibi bir şey bu. Bu kaç para ama bu tatlı bir şeye benziyor gerçekten. Ha cüzdan. Bunu sadece böyle taşıyorlar özel günler için kadınlar. Ha fiyatı da burada yazıyor, göstereyim, 15 euro. Güzel. Aa bak bu peluşu alın, peluşu alın. Peluş peluş güzel. Şş. Aa bu çok iyi bu. Neyse devam ediyoruz. Neyse bizimkiler yine alışveriş yapıyor ama ne aldıklarını bilmiyorlar. Ama şu çok iyi baksanıza. 19 euro. Ulan pelun bu çok hoş lan. Yani genel olarak fiyatlar bu durumda. Çok iyi. O çok iyi. Bir versene bana.
Bu yenge.
Aslında bak şunu hatun almalıyım. Bak şu. 37 numara çok iyi. Bir de şeyin Catwalk. Catwalk'ın çok iyi ayakkabısı var burada. Bak bu da iyi. Fena. Biz erkekler zaten yaşamayalım. Doğru düzgün ayakkabı yok ya. Bakın arkadaşlar bu da Adidas. Bunu Adidas'tan aldım. Güzel ayakkabı, rahat ama bağcığını bağlayıp giymek gerçekten zor oluyor. Şöyle göstereyim. 90 eurodan ben 35 euroya aldım bunu.